Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder TV ve bugün sizlerle beraber, yani bu videodan önce koyacağım bunu. Bir arkadaşa söz vermiştim reklamını falan yapacağım diye. Bakın kendisi YouTube orada bir kanal açmış. Burada videolar var. Bakın kendisi de benim reklamımı yapmış zaten altta şu. Çekilişi varmış hatta. Ona abone olun, destek verin bir zahmet. Bekliyorum. Bu arada Dragon Killer TV'nin ve Patronnn Oyuncu'nun da kanallarını göstereyim size. Hazır göstermişken. Kendisi de burada şu an. Hoş geldin sen de.
Hoş buldum.
Mikrofonu konuş.
Hoş buldum.
Öyle yapma da. Neyse arkadaşlar işte bakın. YouTube Lord'uymuş adı. Bakın bana burada reklamını yaptı. Kanalını gösteriyor.
Ya bilgisayar.
Şu an bu duyurunun devam.
Reklamına.
Bak o video duyurucusu. Ben bunu devam ettim. Konuşarak bu arada benim kanalım. Dediğim gibi yani neden olmasın. PUBG'ye başlayabilirim. Bak burada videom var.
Arkadaşlar kayıtta mıyız?
Videoda spoiler.
Evet. Bu merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
İlk başta öbür kanalları ban yemiş. Arkadaşımızın destek olmayı unutmayın. O da kendi çapında izlensin. Bakın görüntülenme yok diyor bir videosu. Arkaya müzikler falan koyuyor. TikTok'ta gördüğünüz videolar gibi mesela ya yapmaya çalışıyor yapabildiği kadar. TikTok hesabı da var kendisinin ama onu göstermek istemiyorum. Duruma göre gösterebilirim onu da. Şimdi Dragon Killer TV'nin kanalına geçelim. Evet arkadaşlar, Dragon Killer TV'nin kanalını şurada gözüktüğü gibi yazarsanız veya ismiyle yazarsanız her türlü çıkıyor. 10 abonesi, 2 de videosu var. Ben de aboneyim. İki kanalımda bu arada bütün videolarına like atmış ve abone olmuş bulunmaktayım. Bu da Dragon Killer TV'nin kanalı. İlk videosu. Bunu ona ben çektim. Ya beraber o çekti, ben ona öğrettim.
O montajladı.
Bunu ben yanındaydım. Montajda da az çok yardım ediyorum. Arkaya müzik falan da koyuyor.
Hadi hadi hızlı.
Çekici.
Arkada videoları çekelim.
Arkadaşlar Patronnn Oyuncu'nun kanalına geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada bunlar reklamı çaktıklar neyse. Burada da bu kardeşim olan Patronnn Oyuncu'nun kanalı, sadece bir <laughs> videosu var. Buna da like atmış ve abone olmuş bulunmaktayım diğer kanallar gibi. Bunlara altta linklerini bırakacağım hepsini. Gidip de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi asıl videoya doğru gidelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Katil Ejder TV ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Lan mikrofon dursana yerinde ya. Evet arkadaşlar, mikrofon sabitledim. Şimdi ben Brawl Stars oynuyorum. Evet, dediğim gibi yeni bir seriye başlıyorum. Serine hashtag ejder 1 dakikam var. Bunu yazacaksınız ve bana görev vereceksiniz. Dur lan. Bak şöyle. 2 saattir konuşuyorum. Şurada var. Ejder 1 dakikam var. Mesela diyeceksin ejder 1 hashtag ejder 1 dakikam var. 1 dakikada mesela 3 adam kes atıyorum. Ya da 1 dakikada karakter çıkar. Bunun gibi şeyler yazabilirsiniz. Ne yazdı? Bir dakika tek hesaplayayım.
Tamam, alıyorum görevi. Evet arkadaşlar. Mesela arkadaşlar 1 dakika içinde tek hesaplaşmada Jacky ile oynayacağım. Bir dakika lan, olmaz. Olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Çok uzun ben. Arkadaşlar bunun oyuna gireceği yok. Ben atayım. Tek hesaplaşma. Takımdan çıkmayayım da sohbetler gitmesin. Görevi aldım. Ama tek hesaplaşmada 5 karaktere düşürdüm. 5 kişi öldür çünkü herkesi öldüremem. O kadar da değil. Ama 5 kişi alırım diye düşünüyorum. Hemen şu kutuyu alalım. Sessiz ol lan. Allah Allah. Sessiz ol. Bale gel buraya, almam lazım. Bale. 1. O gel buraya. Bo gel buraya. Bo. 2. Lan. 4 kişi kaldı. Colt 3. Hayır. Penny 4. Rosa da 5 olacak. Sessiz olur musun?
Hesaplaşmayı kalırsam
Rosa 5 olacak diyorum ya. Lan. Lan. Sakın. Senin var ya ben şimdi. İlahını söndüm. Boşuna ne demek olduğunu. 5.
<laughs> Ben dedim.
Evet, yaptık bu görevi. İkinci görev. Geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki görevim Dragon Killer'dan. Evet. Hashtag ejder 1 dakikam var. Hashtag altında görev veriyorsun. Ver bakayım görevi.
Tamam. 1 dakika.
1 dakikada ne yapayım? Lan bir dakika tutmadı.
<laughs> Az önceki
Neyse işte 1 dakikada öldürdük, boşver. İyi ki diye.
Tam 1 dakika içinde 4 yük yap. Hashtag ejder 1 dakika var.
1 dakikada 4 yük yapacağım. Tamam arkadaşlar, sayacı hazırlayalım, bu sefer yanlış olmasın, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, şu an kronometreyi ayırdık ve ele girdiğim anda başlıyorsun. 4 yük mü yapacağım?
Ben 4 yük 1 dakika içinde.
Tamam arkadaşlar. Bekle. Başla. Hayır, %5 olmuş şarjı. Hayır, getir buraya. Getir buraya. Allah Allah. 2.
Vay. Max git. Max git. Lan. Hayır. Dur dur. Abi ben alırdım onu ya. Biraz keselim şöyle arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Cezası ne? Hadi. Ezici Allah belanı versin.
Kulüpten birini at.
Hayır. Kulüpten birini atmak olmasın ya. Başka ceza yok mu?
<laughs> Aklıma o geldi. Bir şu görevlere bakar mısın?
Neyse arkadaşlar. En son nerede kaldıydık? Çeksene kafamdan lan. Brawl Pass'a diyordu.
Kulüpten birini at demiştim.
Hayır, başka bir görev ver ya. Brawl Pass'ta bu.
Tamam, şu megayı bana sal.
Kasayım mı?
He, kas sonra sal bana, ben açacağım.
Arkadaşlar bir de bunun kasması var ya. Neyse hadi Nita'yla 10 maç tamamlayalım. Arkadaşlar ben bir kasayım. Geleyim açsın bakalım ne çıkacak. Hadi. Evet arkadaşlar, kastığım ellerden birisi bu. Bakalım nasıl gideceğiz. Böyle çekim, başka çekmeyeceğim. Boynum tutuldu, arkada güvercine vur vur ses yapıyor zaten. Kapat o şeyi hele bana pervane aç. Konuşamadım lan. Lan öl öl. Güzel. Evet, 4 kişi kaldı son. Eyvallah şimdi. Boynum acıyor ya, bakamıyorum ekrana. Daryl git Daryl, boynumu bükmüş oynuyorum, Allah belanı vermesin. Neyse arkadaşlar. Ben gidiyorum demeyi unuttum lan. Ben gidiyorum hemen. Ya arkadaşlar ben niye mal gibi Nita'nın göreviyle uğraşıyorum? Burada var mı şey 250? 3 maç soygun modunda savaş diyor. Al Mike abicim diyor. Al Mike abicim al. Görmedim ben. Mike. Bak. Şeyin arkasında. Tamamdır. Evet ben burada biraz da kasayım. Aynı zamanda görevi de bitireyim. Gelin mega kutuyu açalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an hala kasıyoruz ya. Bir kazanamadık iki yer. İki kuzenim de geldi bana yardım ediyorlar. Onlar da bana görev verecek. Neyse şu iki el kazanalım, ben tekrar geleyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar hele şükür görevi yaptık ya. Ve mega kutu. Evet Killer. Görelim bakalım marifetini. Hop.
Şimdi 5 yazarsa ne yapacağım?
Hiçbir şey, sağlık olsun dediğim. Hadi. Mikrofon. Aç.
Arkadaşlar açıyorum. <laughs> Neyse tamam.
Aç. Aç.
Açtım. 6.
Ne çıktı? Aksesuar bence.
Piper.
Oy! <laughs> İkinci Piper. Evet.
Üç hesabında da Piper
Hangi sosyop'i de vardı, onu kuzenime verdim, olmaz.
Hatta iki oldu.
Piper çıktı. Kim istek atmış?
Ben dedim ki
Kuzenim Ahmet, ikisi de benim isim farklı, isim vermeyeceğim. Piper. Ezik Piper çıkarsın böyle, şaka şaka.
Ben dedim çıkartırım diye.
Evet. Şimdi bir dakika.
Ben vereyim.
Görev alalım.
Ben vereyim görev.
Ejder. Bir dakika. Crow ile kazan.
Böyle sattık var mıydı?
<laughs> Ya mutlu oldular. Crow ile kazan. Oy.
Aa, tek başına yapman gerek yoksa hayır.
Hayır hayır.
Hangi modda?
Üçümüz, ben görev benim için yani kazanamazsam.
Bence savaş topu gibi.
Ya onlar görev veriyor arkadaşlar. Temel ne bu? Bana görev vereceksiniz. Yani benim sus hele sus.
Ceza.
Allah Allah. Benim görevi nasıl yaptığım fark etmiyor. İster kuzenimle ister arkadaşımla istersem de tek başıma yapabilirim. Ondan yana sorun yok.
Ha, kardeşiyle yapıyor.
Ama isteyen tek başına yap diyebilir. İsteyen Dragon Killer'la Patronnn Oyuncu'yla yap ya da fark etmez işte kuzenlerle falan yap. Kulüpten birkaç kişiyle yap diyebilirsiniz. Bir dakika. Evet başlıyoruz. Crow alalım.
Adamı
Bir dakika yüksek girmiyor zaten. Arkadaşlar ben buraları halledeyim geliriz. Evet arkadaşlar inşallah tekte yaparım, yoksa onlardan bir ceza isteyeceğim.
Bunlar acımaz. <laughs>
Acır.
Bitirirler bunu.
Oy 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 oy. Keşke Ahmet'e Mortis önermeseydim ya. Zor geldi. Keşke biraz daha düşük bir şey seçseydim kuzen ya. Öl artık. Kahrol düşman. Al sana ulti. Ana. Güzel. Bir tane kaptık. Bir tane daha kaptık. Hadi oğlum çeviririz lan biz bu maçı. Abi Mortis'le iyi oynayamıyor ki. Mortis zaten sıkıntı karakter. Ananı avradını elmasla vurayım. Daha ne diyeyim. Oo tamam abi anlaşıldı. Bittik.
Arkadaşlar çok kötü, çok kötü, berbat. 3 görev, ikisini yok. 2 görev, birini yaptı, birini yapamadık. Diğerini de yapamadık. Ceza olarak da görev verdi. Sadece cezanın görevini yaptık. Cezanın da görevi güzeldi ama Piper çıkardık. Şimdi yine bir ceza yiyeceğim. Arkadaşlar bari siz vicdansızlık etmeyin bak. Çok zor görevler geldi. Hayır zor değildi. Jackie ile elmas al zor değildi. İlk görev. Lan biz 3 görev yapmadık. Neyse ben bakarım kayıtta.
3 yaptın.
Evet 3 görev yaptım. Hatta 4. Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Sen görev vereceksin.
Hayır 4. O 4 değil 3.
Arkadaşlar cezayı versin geliyorum. Evet arkadaşlar ceza yemem lazım. Kuzenimin interneti gitti yine. Cezam ne?
Ceza. Bir sen bir dükkan. Ha gerçi doğru, pardon, elmasın yok.
Ne?
20 elmasın olsaydı diyecektim çöp al, altın al diyecektim.
Lan. He lazım. Ceza.
Şu an düşünüyorum da bulamadım bir şeyler.
Söyle ceza.
Hadi sen söyle o zaman.
Hadi.
İkinci en yükseğinle eksiye.
Allah belanı versin.
Aa, 20 rütbe. Çok güzel bir ceza buldum arkadaşlar.
Bu da sondu zaten. Oynamayacağım. Eksiğim. Evet arkadaşlar şu an Killer bana acıdı inanılmaz bir şekilde. 16 rütbe üstü bir karakter eksi ediyor. Ben de o yüzden salmıyorum artık. Şimdi ağzınıza vurdum sizin lan.
İnsafa geldi. <laughs>
Normalde salacaktım. Baktım takımda hayvan gibi oluyor. Bu arada kettle getir kahve için yayın açacağım. Videoyu editleyeyim. Atayım. Yayın açacağım. Bu da zaten son yiyeceğim ceza olacak. Allah'tan da bir bilek yemiyorum. Kasana kadar bilmiyorum şey oldu, sıkıldım. Öyle içim bunaldı. Kettle getir lan.
Kettle'a getir lan.
Şşş. Kettle. Olma yap.
Bir dakika.
Bir dakika. No. Kanka yürü git. Şimdi değiştir Bibi'yi.
16 rütbe üzerindeki bir karakterle. 16 üzeri.
Ben Primo çok seviyorum. Colt ekleyeceğim. Gel.
Tamam.
Kettle'ı getir.
Oha, ben görevin bug'ını buldum. Görev bitince söyleyeceğim. Direkt öl bitsin görev.
Ananı. Keseceğiz orayı.
Burayı da.
Evet arkadaşlar, eksi 4 yedim ve videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Hatta bir dakika.
Dragon.
Tamam, Dragon demeyeceğim. Ahmet'in dedim.
Yani ne 50 mi var?
Hayır ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar video bitti. Bu arada dükkana sezon bitti. Ve bunları alacağım birazdan.
Ama Allah
Video bitti sonraki.
Hadi lan Klo. Sana güveniyorum.
Hayır diyordu.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video bitti zaten.